Hepinize merhaba. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Eğitim Masası kanalına hoş geldiniz. Arkadaşlar biliyorsunuz Osman Altıkulaç diye bir kanalım var. Bu da benim ikinci kanalım arkadaşlar. Eğitim kanalı, YouTube'da eğitim videoları çekiyorum. Bugün sizlerle birlikte intro yapımını göstereceğim. Kolay bir şekilde, güzel bir şekilde intromuzu yapacağız bugün. Hadi bakalım başlayalım. Şöyle Animated Text size lazım olacak bir program. Şöyle göstereyim. Giriyoruz içine. Basit bir şey zaten. Böyle çok hani kayıtta mıyız bir ona da bakayım da. Çok uzun uzun uğraşmanıza gerek yok. Basit bir şekilde, çok hızlı bir şekilde yapıyorsunuz. Zaten ben bugün onu video başına koyduğum zaman da göreceksiniz. Şunu hemen çıkaralım. Burada diyor ki Text Animation Maker. Diyor Welcome to Text Animation Maker. Hani diyor ki hoş geldiniz programımıza diyor. Text Animation Maker programlarına doğru diyor. Start diyoruz buradan. Start diyoruz. Burada diyor ki adını yaz diyor. Adımızı ne olarak yazalım hemen. Gelelim şöyle ve şöyle eğitim masası olarak yazıp kaydede tıklıyoruz. Sonra burada fotoğraflardan mı? Yok yok. Şuradan devama tıklıyoruz. Ve burada bize gösterebilecek alan en iyi şey introları gösteriyor. Böyle işte görüyoruz. Burada bir tane daha var. Eğitim masası. Ben bunu beğenmedim. Görüyorsunuz. Burada böyle bir şey var. Sonra burada var. Eğitim masası yazıyor. Böyle. Bir sürü seçeneğiniz var. Ve buralardan da renginizi şöyle güzel şekilde değiştirebilirsiniz. Böyle kalsın şu anlık. Mesela şu taga bakalım. Mesela bu güzelmiş. Diyelim bunu seçtiniz. Aslında hepsini göstereyim de size öyle bitireyim. Şöyle stop mu? Eğitim masası yazıyor. O da güzelmiş açıkçası. Eğitim masası. Meme'de geldik. Eğitim masası. Bu sefer biraz altında diyor. Bence güzel değil. Mask masası diyor. Out. Böyle işte böyle böyle. Ben stop motion seçiyorum. Ve buradan indir butonuna tıklıyoruz. İndir diyoruz mesela. Save GIF diyor. Save video. Save as video diyeceksiniz. Buraya bir kırmızı yuvarlak içine alırım. Bunu da böyle save as video diyorsunuz ve üstte çarpı var görüyorsunuz. Onun etrafının sarı bir şekilde dolması gerekiyor. Yoksa burada karşınızdaki video inmeyecektir. Dolmasını bekliyoruz. Ve diyor ki please wait as ads loading. Böyle reklam çıkıyor önünüze. Reklamlar gerçekten sıkıcı olmaya başladı. Hemen şuradan tıklayalım. Ve doldu. Şimdi buradan çıkıyoruz. Ve ikinci uygulamamız olan KineMaster'a giriyoruz. Herhangi bir video programlama, hani video düzenleyici olur. Ben KineMaster kullanıyorum. Siz ne kullanıyorsunuz ona giriş yapın. Uygulamayı kapat diyelim. Hemen KineMaster'a giriş yaptık.
Ve burada artıya tıklıyoruz. Bizim az önce yaptığımız şey 16'ya 9'du. Siz de 16'ya 9'u seçerek yapabilirsiniz. Bu arada yarın arkadaşlar öbür kanalımıza güzel bir video gelecek. Onu da kaçırmayın derim. Şimdi buradan arkadaşlar animated text yazıyor şurada. Siz de nerede yazar bilmiyorum ama onu bulacaksınız. Bu mu? Yok. Yoksa kaydetmedik mi? Allah Allah. Allah Allah. O muydu lan? Ne oluyor? Bir girelim. Save as video. Diyor ki MP4. Story'de diyor MP4'te 512'de değil. Böyle bir daha tıklayacağım. Video diyelim. View diyelim. Burada var. Şuraya tıklayın. Sağ üst kısma tıklayalım. Paylaş bölümü. Bakalım burada KineMaster bulabileceğiz mi? KineMaster tıklıyoruz. KineMaster'a tıklıyoruz. Ve büyük ekranı bize alıyor. KineMaster gördüğünüz gibi açılıyor. Bunu şimdi bizim önce KineMaster'da atacak. Bakalım atıyor mu? Oh, kapandı. KineMaster'da. Hadi. Evet. Gördüğünüz gibi şöyle oynat diyelim. Gördüğünüz gibi. Şimdi bunu da ses diyorsunuz. Müzik eklemek için. Ve burada ya kendi müzikleriniz ya da başka müzikler ekleyebilirsiniz. Mesela ben buradan kafaya göre bir tane müzik eklemek istiyorum. Hangisini ekleyelim? Mesela şunu ekleyelim. Artı diyoruz. Buradan bakın. Şimdi şunu tıkladığımız zaman aynı anda şarkı açıyor.
Hi, welcome to Y2K's Big Fun Fun Show.
Bak burası olmaz.
I'm your host, Y.
Böyle geriye alıyoruz. Bunu hemen ayarlayacağım şimdi. Şuradan küçültüyorum. Sona gideceğiz. Bayağı bir gitmemiz gerekiyor. Alalım geriye. Al al al. Güzel bir şekilde videomuzu geriye alıyoruz. Hızlı hızlı. Gelmek üzereyiz. Çok az kaldı. Şöyle 20, 36 saniye. 25, 15 ve geldik. Burada şöyle şunu alamıyor muyuz ya? Şöyle şunu açalım ya da şu üstteki arkadaşı alsak.
Allah Allah ya. Şöyle. İşte bu çok sıkıntı ya. Kesmek işi falan çok sıkıntı gerçekten. Kes diyelim. Sağ tarafa. Sol diyelim, sol. Niye tıklamıyor? Evet, şimdi oldu. Ha. Böldük ama. Ha. Oha, çok hızlı bir şekilde şarjımız bitti. Neyse, burayı böyle alalım. Şimdilik siz bölme işlemini yaparsınız. Şöyle hızlı bir şekilde açıyoruz. Ama video yok bu sefer. Abi ne bahtsız bir bölüm oldu be. Burada o. Allah Allah. Neyse, tekrar ses diyelim. Diyelim. Dur, bu şarkıyı aldık. Şöyle. Böyle diyoruz. Başlıyoruz ve gördüğünüz gibi gördüğünüz gibi oldu. Şimdi en önemli noktalardan birine geldik. <coughs> Özür dilerim. Çıkış diyoruz. Bakıyoruz ve şuraya tıklıyoruz. Bakıyoruz. Bakalım videomuz olmuş mu? Gördüğünüz gibi olmuş. Olmuş abi. Evet, gördüğünüz gibi artık böyle videolar, hani böyle introlarınızı videolarınızın başına ekleyebilirsiniz. Bu arada ne ara şarjım bitti hiç anlamadım. Bu videolarınızın başına artık böyle güzel introlarınızı ekleyebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Ve öbür kanalım Osman Altıkulaç kanalında da gerçekten güzel bir şekilde ilerliyor. Bunlar için hepinize çok teşekkür ederim. Bu kanalda böyle ikinci bir kanal, hani eğitim içerikli. Buna da abone olmayı lütfen lütfen unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.